Merhaba sevgili izleyiciler, H24'te sadece futbol programıyla karşınızdayız. Ben Mustafa Dilek. Her zaman olduğu gibi Hatay İHA muhabiri Gökhan Aklan'la birlikte Hatayspor'u değerlendireceğiz. Daha önce duyurusunu yapmıştık. Bu hafta Ömer Erdoğan'la başlayacağız ama onunla ilgili bir müjde vereyim ben dinleyici seyircilerimiz açısından da.
Evet.
Programımız artık sponsorlu çıkacak. Ceviz Ticaret'in program sponsorluğunda bundan sonra sezon boyunca tüm yayınlarımızı yapacağız. İnşallah hepimiz için de hayırlısı olur. Önce bunu belirtelim. Ve hızlı bir şekilde Ömer Erdoğan'la resmi imzalar atıldı.
Ömer Erdoğan. Atıldı. Evet.
Hatayspor için bir yıllık bir anlaşma, hayırlı olsun diyelim ve abi görüşlerini alalım.
Evet. Mustafa, öncelikle değerli izleyicilerimize de hoş geldin diyoruz. Ceviz Ticaret dediğin gibi bizim sponsor oldu programımıza. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Hemen konuya girmek gerekirse Ömer Erdoğan'la ilgili olarak Salı günü biliyorsun beraberdik Beyzade FM'de. Orada bazı konuları konuştuk. Ömer Erdoğan'la ilgili konuşmalar yaptık. Biz o sırada programdayken Ömer Erdoğan henüz resmi imzayı atmamıştı. Ancak program esnasında Hatayspor Kulübü'nden gelen resmi açıklamayla Ömer Erdoğan'ın resmi olarak Hatayspor'a imza attığı, bir yıllık imza attığı bilgisi geldi. Öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Tarihimizde ilk defa Süper Lig'e çıktık. Süper Lig'in ilk teknik direktörü Ömer Erdoğan oldu. İlk transferimiz Bo Penzo oldu. Bunlar tabii ki bu arada Mustafa şimdi belki çok ciddiye alınmıyor. Tarihe geçiyor bunlar. Yani bunlar 20-30 sene sonra konuşulacak. Süper Lig'de çıkan Hatayspor'un ilk teknik direktörü, ilk transferleri. Bunlar çok önemli. Ömer Erdoğan tercihini aslında baktığı zaman genel manada hep eleştirmiştik. Daha kariyerli bir teknik direktörle,
Yani özellikle 21 takıma çıktıktan sonra lig Ömer Erdoğan tercihini düşünmem ama orada bir söz kesildiği için zaten bu olmayacaktı.
evet. Evet doğru. Bir prensipte anlaşma vardı ama biz yine H24 kanalı aracılığıyla zaman zaman uyarılarımızı yaptık. Tercihin yeniden gözden geçirilmesi gerektiği konusunda. Şimdi Ömer Erdoğan artık Hatayspor'un teknik direktörü. İnşallah hayırlı olur. 4-2-3-1 sistemiyle oynayan bir hoca genel olarak baktığımız zaman yaptığımız araştırmalarda
Yani Türkiye'nin kalıbına uygun bir oyun formatı.
uygun.
Türkiye'de hemen hemen her takım bunu oynuyor.
Evet. Bunu oynuyor ve genel olarak Süper Lig takımları da bunu oynuyor. Genel olarak 4 savunma, 2 ön libero, 3 4 orta sahayla devam ediyorlar. Bakalım inşallah transferleri kendi sistemine uygun bir şekilde yapılır. En önemlisi bu.
Peki hoca dedi ki imza töreninden sonra dinamik, mücadele eden, savaşan bir takım kurmaya çalışıyoruz dedi.
Evet.
Hatayspor dinamik, mücadele eden, savaşan bir kadroyu nasıl kurabilecek? Şu anki oyuncu profilinde bunu karşılayan oyuncular var mı?
Ya.
Nasıl bir oyuncu profili getirmeli ki Ömer Erdoğan'ın bu dedikleriyle birlikte örtüşmeli?
Şimdi Mustafa şunu söyleyeyim öncelikle. Her teknik direktör elbette böyle bir takım ister. Yani bu bir gerçek. Kimse kusura bakmasın. Yani şimdi bu klasik bir söylem olmuş artık. Ama elbette Hatayspor savaşa mücadele eden bir takım kurmalı. Çünkü Süper Lig'e ilk defa çıktık ve biz burada kalıcı olmak istiyoruz. Şimdi mevcut kadro içerisine baktığımız zaman mevcut kadroda bunu karşılayabilecek kaç tane oyuncu var? Şimdi bir kere bunun öncelikle irdelenmesi gerekir. İyice araştırılması lazım. Daha sonra transferler yapılacak, dış transferler. Biz her zaman şunu söyledik. Dedik ki nokta transfer, nokta transfer. Yani hazır, maç temposu yüksek. İşte örnek veriyorum geçen sezon için en az 30-35-40 maç.
25-30 maç oynamış.
Evet yani yüksek maç sayılarından bahsettik.
Evet.
Oynamış isimler tercih edilmeli. Niye? Senin bahsettiğin, daha doğrusu Ömer Erdoğan'ın yaptığı açıklamada bahsettiği o savaşan, mücadeleci, hırslı takımı ancak bu şekilde kurabilirsin. Yani Boupendza ve tarzındaki futbolcu transferleriyle o kadroyu kuramazsın.
Ya evet, biz birkaç programdır izleyicilerimiz de farkında, çok fazla Boupendza transferi konuştuk ama bugün hiç girmeyeceğim ona. Yeni transferlerin yapılacağı söyleniyordu.
Evet.
Hatta hafta sonuna kadar açıklanacaktı, öyle deniliyordu.
Evet, bekliyorduk.
Bekliyorduk, biz de bekliyorduk. Gerçi daha hafta bitmiş sayılmaz. Gece 12'ye kadar vakti var. Biliyorsunuz transferde 11.59'da bile transferlerin yapıldığına şahit olduk.
Şu. Evet. Doğru. Şu ana kadar bir açıklama yok.
Bu konuşulan, piyasada konuşulan isimlerin hiçbiri şu an netleşmedi.
Çünkü netleşmedi. Çünkü Hatayspor
Sorun nerede oluşuyor? Şimdi şey için ismi geçti mesela. Gitti Konya'ya imza attı.
evet. Evet, Konya'ya imza attı. Evet.
Ya neden Fatih Kavlan'la bilmiyorum nasıl çalışıyorlar, ne durumda?
Şimdi Mustafa, yani o zihniyeti ben de henüz çözemedim açıkçası. Çünkü biz yaptığımız salı günkü Beyzade FM'deki programda da konuştuk. Şimdi mesela Quaresma konusu vardı. Bu konuyla ilgili işte yaşlı diye reddedildi. Tamam da senin de orada bazı yorumların vardı. O zaman işte diğer 30-33 yaşındaki işte Ribeiro gibi, Şanses gibi oyuncuları da transfer etmeyelim diye.
Doğru.
Şimdi şöyle bir durum var.
Doğru.
Hatayspor'da şu anda transfer noktasında tam net olarak nasıl bir transfer yapılacaklarını biz bilmiyoruz. Umarım kendileri biliyordur. En önemlisi bu yani.
Yani defansı alacağı bir oyuncu vardı Malatya'dan. Arturo Mina.
Mina.
Şöyle bir haber çıktı. Mina demiş ki Ekvator'a gideceğim. 10 gün sonra geleceğim.
Evet.
Daha sonra ben Fotomaç gazetesinde okudum.
Evet.
Mina Ekvator'a gitmemiş aslında bakarsınız. Erzurum'a imza attı. Yani hatta Ekvator'a gideceğim dedi.
Bu adam
Erzurum'a gidip Erzurumspor'a imzayı atıyor.
Erzurum, doğru. Doğru, Erzurum.
Enteresan bir durum. Şimdi ben şöyle bakıyorum. Biz bu oyuncuyla ön anlaşmayı sağlamamıza rağmen Biz bu oyuncuyu nasıl kaçırdık elimizden? Neden Erzurum'a gitme kararı verdi? Yani sadece jeopolitik bir konu mu, durum mu yoksa maddi konularda anlaşılamadığı için mi?
Hayır. Şimdi eğer ki Ekvator'a gitme meselesi hani yanlış lanse edildiyse o zaman para mevzusudur. Yani başka ne olacak? Yani o jeopolitik durumdan dolayı falan Mina'nın bizi tercih etmeyeceğini düşünmüyorum.
Ya oyuncunun da yalan söylediği ifade ediliyor. Gazetenin haberine göre, tabii Fotomaç gazetesinin haberine göre.
Valla Mustafa,
Mina önemli bir oyuncuydu açıkçası, kaçırdı. Gerçi stopere gelen o Braga'dan gelen bir yıllık kiralık oyuncu da güzel. 1.85'lik oyuncu da iyi.
evet. Valla Mustafa, transfer konusu dediğim gibi henüz netleşmedi. Yani bizler de burada şimdi değerli izleyenlerimiz, bizler de burada yorum yaparken zaman zaman <laughs> zorlandığımız, tıkandığımız anlar oluyor.
Yani doğru ve net şeyleri söylemeye çalışıyoruz.
Çünkü ne için? Heh, evet. Siz evet.
Yani mümkün olduğunca sizin izlemeniz açısından, daha sağlıklı bilgiler almanız açısından Sayın Gökhan Aktan'la birlikte en doğru şeyleri söylemeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Sizlere evet.
Evet.
Mustafa'nın da dediği gibi sizlere net bilgi vermeye çalışıyoruz. Zaman zaman şimdi elimizdeki doneler kısıtlı olunca bizler de sizlere tabii ki tamamen doğru bilgi vermek düşüncesi içerisindeyiz.
Doğru. Transfere çabuk geçtik ama Ömer Erdoğan'ın bu 4-2-3-1 sistemini biraz daha konuşmak lazım. Şimdi Karabük'te oynadığı 4-2-3-1 yani klasik iki kanat.
Evet.
Arada bir sol oyuncu kanat forvete dönüyordu.
Doğru.
Bir çakılı kalıyordu yine.
İki ön libero.
İki ön, yani işte iki ön libero ama biri biraz daha öne çıkıyordu.
Ön libero. Öne çıkıyordu, doğru.
Şimdi Süper Lig'de nasıl bir oyun tarzı denemeli? Yani Süper Lig'in kanat oyuncuların bir kere bu seviyeden daha iyi olması lazım.
Ya şimdi sistem... Şimdi Mustafa, eğer bu sistemle oynayacaksan senin de söylediğin gibi bir kere hızlı oyuncuların olması lazım.
Bir kere ben şunu
Çünkü dörtlü savunmanın önünde iki ön libero. Ön libero'nun biri hani derdik 6 ve 8 numara pozisyonunda. Yani birazcık daha defansif bir tanesi, biri birazcık daha ofansif. Şimdi üçlü orta sahada ofansif olan ön libero zaman zaman o orta sahanın arasına girip dörtlü yapıyor. Bu noktada kanat oyuncuların zaten çok hızlı olması lazım ki sen tek forvetle başladığın için onu besleyebilesin.
bir de evet. Şimdi şöyle bir durum da var. Şimdi pivot bir santraforla başlıyorsanız oyuna mutlaka iki kanadında iyi kesmesi lazım.
İyi kesi çok iyi orta yapması lazım.
Kaldı ki aldığı oyuncular pivot değil veya alacak olduğu oyuncular pivot değil. O zaman sağ ve sol açık sağ ve sol forvet dediğimiz oyuncularda daha içe girerek şut atan oyuncu özelliği olması lazım.
Hı hı. Evet, doğru.
Selim mesela kanat forvete daha yakın.
Daha yakın, doğru. Zaten elinde sadece o var.
Sola eğer Gil Vicente'den o Ribeiro gelirse o da sol forvet tarzı oynayabilir.
Ribeiro.
Görünen o ki biz biraz daha pas yapan bir takıma bürünecekmişiz gibi.
Şimdi
Kontra atak oynayacağımızı ben çok düşünmüyorum.
yok.
Yani öyle bir futbolu benimseyeceğimizi çok düşünmüyorum.
Yok zaten. Hatayspor zaten o kontra atak oyununa alışkın bir takım değil. Şimdi istatistiklere birincilik, yani şampiyon olduğumuz bu sezon istatistiklerine baktığınız zaman mesela Hatayspor en çok pas yapan, başarılı pas yapan ikinci takım.
Ama en az şut çeken takımlar arasında. Bu çok önemli bir istatistik.
Evet.
Bu da ne demek oluyor? Birazcık daha garantici, birazcık daha sağlam.
Yani üretkenlik biraz sıkıntılı gibisin.
Evet, birazcık daha garantici, birazcık daha sağlam bir futbol kültürü ortaya koyduğumuzu gösteriyor bu. Şimdi senin dediğin gibi eğer ki bu sistemle oynanırsa bir kere dediğin gibi kanat oyuncuların çok hızlı, atik, sen az önce bahsettiğin gibi içeri kat eden, forvet gibi gol atabilen oyuncular olması lazım.
Bir de
İşte sol çaprazdan sağ çaprazdan gidip kaleye gördüğü zaman şut çekebilecek oyuncular lazım. Şimdi bu kriterdeki oyuncuları nasıl, ne şekilde bulacaklar bilmiyorum.
aslında Iğdır buna yakın.
Ama Iğdır o Süper Lig'de o 90 dakikada
Evet, bir de yaşından ötürü 31-32 yaşına kaldırır mı?
kaldırır mı mücadele?
Helder Barbosa biraz daha gezgin, daha serbest oynamayı seviyor.
Yani tabii ki.
Bakalım oyun stilleri nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Şimdi biraz da son bölümdeyken bu giden oyunculara biraz gelelim.
Evet. İç transferlerle alakalı veya giden oyuncularla alakalı. Bugün itibariyle Sadi Karaduman Hatayspor'dan ayrıldığını açıkladı. Yani kendisi açıkladı. Hatayspor Kulübü'nden şu ana kadar daha henüz bir resmi açıklama yok. Sadi Karaduman zaten biz daha önce H24'te ya burada yaptığımız programda defalarca kere söyledim.
Evet, duyurmuştuk, doğru.
Sadi Karaduman Hatayspor'dan ayrılacak diye ifade etmiştim. Nitekim bugün kendisi bizzat sosyal medyasından yaptığı açıklamayla Hatayspor'a veda ettiğini, Hatayspor camiasına teşekkür ettiğinden bahsetti. Var ya, konuşulması gereken bazı şeyler var Mustafa. Açıklamasının çok kısa bir bölümü, bir cümle iki cümle.
Evet.
Bundan sonraki futbol hayatımda emeğe saygı duyan ve kulübün menfaatlerini kendi menfaatlerinin üzerinde tutan takımlarda forma giymek nasip olur demiş. Şimdi burada ne mesaj vermek istiyor Sadi Karaduman? Şimdi buna benzer açıklamayı Mehmet Altıparmak da yapmıştı.
Doğru.
Giden futbolcu veya teknik direktör böyle bir açıklamayı niye yapıyor şampiyon olmuş bir takımda?
Şimdi ben rolleri değiştik bu arada.
Yani biraz öyle oldu da.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Hatayspor'da ben daha önce de bunu çok, yani bizi takip edenler biliyor. Herkes bulunduğu konumun sınırlarını bilerek hareket etmeli diyorum.
Doğru.
Bu yapılmadığı sürece herkes sorun yaşayacak diyorum. Açıklamalara baktığımız zaman da bahsettiğim şeyin tam karşılığını bence almış durumdayım.
Evet. Şimdi
Kimse şu an sahip olduğu o statünün içeriğine sadık kalmıyor. Yani Mehmet Altıparmak'la Sadi Karaduman'ın bu benzer açıklamasının yapması Hatayspor'da hiyerarşinin olmadığını gösteriyor.
bir şeylerin ters gittiğini gösteriyor. Evet, yaşadığın ama bir şeyler ters.
Bir kere bir hiyerarşiye sadık kalınmadığını gösteriyor.
Bir şeyler.
Biz stat ziyaretinde Rami Vardı'yla da bu konuyu biraz değerlendirmiştik. Demiştik ki başkanım böyle böyle oluyor.
Doğru.
O dedi ki oturtmaya çalışıyoruz.
Evet, gerekenleri yapacağız, oturtmaya çalışıyoruz dedi.
Yapacağız, evet.
Sağ olsun Rami abi de bizim çok sevdiğimiz bir abimiz, üstadımız, meslektaşımız.
Yardım, evet.
Şimdi Mustafa, yani kulübün menfaatlerini kendi menfaatlerinin üzerinde tutan takımlarla, yani Hatayspor'da Kim
Kendini Hatayspor'dan daha önde görüyor.
daha önde görüyor? Evet. Sen geçen programda dedin ki Mehmet Altıparmak'ın gönderilişinin basına sızdırılmasıyla alakalı bu kim yaptıysa sorumluluk altında.
İşi kim yaptıysa çıksın, sorumlu kalsın.
Şimdi burada da aynı. Demek ki Hatayspor'da bir kişi veya iki kişi var ki kendini kulüpten üstün görüyor. Bakın yine söylüyorum. Hatayspor kimsenin babasının malı değil. Bu takımda başta Lütfü Savaş olmak üzere teknik heyetin, futbolcuların, yöneticilerinin, basının, tüm Hatay'ın emeği var bu şampiyonlukta. Ama hiç kimse de kusura bakmasın. Arkadaşlar ki Hatayspor kimse babasının malı değil. Hatayspor Hatay'ın takımıdır. Hataylı taraftarların takımıdır. Şimdi bu açıklamalar hoş değil. Niye hoş değil? Hatayspor açısından hoş değil. Yani üzücü.
Doğru.
Şimdi bunu okuyan başka futbolcular da acaba Hatayspor'da ne oluyor diyebilir.
Ya işte bazı şeyler ben şöyle görüyorum. Şu an Hatayspor'un içinde kadrosunda teknik, altyapı her neyse o kadroda yer alanlar Hatayspor sayesinde bakacaksınız belki 4-5 büyüklerde iş yapma şansı yakalayacak.
Tabii ki.
Kendileri için Hatayspor aslında bir yatırım. O yüzden burada egoların çok öne çıkmaması lazım.
Şimdi
Buna çok girmek istemiyorum açıkçası. Yani futbolun çok içinde yönetimsel bir sorun olduğu için açıkçası biraz.
ama şimdi tamam yönetimsel bir sorun da sonuçta yönetimsel sorunlar da futbolun içerisinde olan bir şey. Yani biz burada tamam sadece futbol konuşuyoruz ama sadece futbolcu, sistem, teknik, taktik değil.
Etkiliyor doğru biraz da
Bunlar da çok önemli. Yani sonuçta Hatayspor Kulübü bizim memleketimizin takımı. Her türlü çoğunlukla eleştiri yapsak da hakkında savunacağız.
ama ben evet Sayın Başkan yani, yardımcı çok özür dilerim. Rami Vardar'ın söylediklerine güveniyorum. Düzelteceğiz, toparlayacağız diyor. Umarım öyle olur. Biz de Rami Bey'e buradan selamları iletelim.
Şimdi Rami abi biz onunla
Bir oradan nasıl stada geçelim abi.
basın konusunda, basınla iletişim konusunda biraz sohbet ettik stat açılışında. Gayet iyi niyetiyle bunları düzelteceğinden benim de şüphem yok. Ama bu konular çok farklı konular. Yani öyle Rami abiyle falan bağlantılı şeyler değil bunlar. Çok bambaşka konular bunlar. Bu takım içerisindeki bu ağa babalarının gerekirse aforoz edilmesi lazım.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim.
Onu söyleyeyim.
Sözleşme devam ediyor şu an.
Evet, 2021'e kadar.
Ve sözleşme devam ettiği halde ayrılma açıklaması Sadi'nin kendi sosyal medya hesabından geliyor.
Evet.
Yani yine hata.
Tabii ki yine hata.
Madem yolu ayırdın, kulüp olarak ayırdım diyeceksin.
Evet, sözleşmesi devam eden bir futbolcuyla kulüp önce açıklama yapmalı.
Evet yani sezon ya evet çok yani sosyal medyadan bunu
Hani yollara ayrıldık diye. Sonuçta Sadi Karaduman ne olursa olsun belki bu açıklamasıyla alakalı bir tık haklı bulsam da kendisini sonuçta Sadi Karaduman Hatayspor'un üstünde bir kişilik isim değildir. Yani o yüzden Hatayspor Kulübü'nün önce açıklaması yapması lazım. Daha doğru olanı buydu, öyle diyelim. Ha belki Futbolcuya bildirmişlerdi. Belki basına da bildireceklerdi. Belki Salih Karaduman daha hızlı davranmıştı, daha çabuk davranmıştır.
Olabilir.
Ondan böyle bir durum
Olabilir diyoruz ama <laughs> yayınlayalı kaç saat oldu. Neyse evet ya bu konular problem.
maalesef.
Abi son birkaç cümle. Yeni stat Kasım ayına kaldı.
Stat. Evet.
Atatürk Stadı yenileniyor. Yenilenecek, borçlanma yetkisi aldı Büyükşehir Belediyesi.
Evet. Yaklaşık 10 milyon.
Evet, ne düşünüyorsun?
Yani şimdi Mustafa, stadın yetişmemesi zaten enteresan bir durum. Sonuçta Hatayspor'un birinci ligdeyken Süper Lig yarışı içerisinde, yani şampiyonluk yarışı içerisinde olduğu aşikar ortadaydı. Bu takımın hepimiz şampiyon olacağına inanıyorduk. Bu stadın bitmesi gerekirdi. Yani bunu şimdi buradan suçlusu şu kişi, bu kişi veya şu kişiler demek istemiyorum. Zaten kamuoyu da az çok biliyor ama ya arkadaş, yani bu stadı zamanında bitirin işte. Bu takım Süper Lig'de oynuyor. Süper Lig'e çıkamasa bile. Çıkmadığını düşünelim. Ya zaten bizim stadımız birinci lig statüsünde bile değil. Yani onu bile kaldırmıyor aslında. Biz zaten geçen sezon biraz yenileme revizyon çalışmaları sonrasında işte federasyonda birazcık inisiyatifiyle biz o statta oynadık.
Ama Vali Bey'in açıklaması var. Bizim burada kaybedeceğimiz aslında çok bir şey yok. 4-5 hafta var. Çünkü araya milli maç giriyor.
Ya şimdi hayır. Şimdi bak şu var Mustafa.
Bir de maçları seyircisiz oynadığını düşünürsek pandemiden ötürü
Şimdi Vali Bey tabii ki kendi o yapımı devam eden statla alakalı düşüncelerini, bilgilerini söyledi stat açılışında. Ancak olayın şu boyutu var. Şimdi Büyükşehir Meclisi'nde stadın revizyonu için borçlanma yetkisi istendi mi?
istendi.
İstendi. Ne kadar istendi?
Çok özür dilerim. Bunu da yine ilk H24 olarak biz duyurduk. Son dakika diye sadece bizde vardı haber ve videosu.
Evet, doğru. Son dakika.
Devam edebiliriz. Kısa bir reklamlık yaptım.
10 milyonluk bir borçlanma yetkisi istendi değil mi? Şimdi bu 10 milyon nereye harcanacak? Antakya Atatürk Stadı'na, ya ışıklandırmaydı, koltuktu.
Az önce. Ya teknik olarak aslında para çöpe gidecek. Lütfü Başkan dedi ki ben aslında dedi buraya yatırım yapmadan, buraya para dökmeden buradan kurtulmayı düşünüyordum ama olmadı dedi.
Aynen. He. Heh. Heh. Şimdi bu milletin parası. Ben burada Lütfü Savaş'ı da suçlamıyorum. Tamam, bu devletin parası, bu milletin parası 10 milyon resmen çöpe atılıyor. Ama yazık günah ya. Yazık günah. Abi bitirseydiniz o stadı, tamam, bugün bu problemlerle uğraşmazdık. Yani bunun sorumlusu kimse kim onu da söyleyeyim yani. Ben burada biz siyaset konuşmuyoruz burada. Ama yani bu işin içerisinde birazcık siyaset de var. Biliyorsun sen de bunu.
Doğru.
Yani ama bunun çözülmesi lazımdı.
Şimdi artık evet.
Yazık günah. Bu devletin, bu milletin 10 milyonu çöpe gidecek.
O açıdan öyle ama artık olan oldu. Kasım ayında yeni stadı bekleyeceğiz.
Şunu da söyleyeyim, özür dilerim. Bence stadın revize yapılması da çok doğru değil. Eğer biz dışarıda bulabilirsek kendimize bir saha bulup işte Antep'te olabilir. Adana'nın iki tane takım var, olmayacaktır <clears throat> büyük ihtimal orası. Adana'da Gaziantep'te olur veya farklı illerde olur. Bence orada oynamamız daha mantıklı. Zaten çünkü Vali Bey de söyledi, Lütfü Başkan da söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. İlk iki maçımız zaten deplasmana isteyeceğiz demişti.
Deplasman, evet. TFF öyle bir kolaylık sağlamış.
Evet. Ondan sonra milli ara var. Daha sonra bir baylık durum var. Eğer öyle bir durum olursa tabii ki. Şimdi Süper Lig'de biraz fikstürle oynamak sıkıntılı bir durumdur. Sonuçta diğer takımlar da itiraz ediyor. Yani bence örnek veriyorum, biz sahamızda kaç maç oynayacağız? 2 maç mı? 3 maç mı? Ya bunu da dışarıda oynayalım. Zaten pandemi dolayısıyla yani şu an için durum öyle görünüyor. Seyircisiz oynanacakmış gibi duruyor ligler.
Doğru.
Bunun için de yani buraya 10 milyon para koymaya yazık günah.
Evet.
O 10 milyona Antakya'nın başka yerine harika ya yolunu yaparsın, bir farklı farklı yatırımlar yapılır yani.
Bence ben de aynı fikir. Yollarını falan başka yerde. Ne yapılsa yapın. Neyse. Evet. Evet. Neyse. Tamamladık o zaman bugünü.
Evet, bugünlük bu kadar konuşacaklarımız.
Öyle söyleyelim. Evet. Ceviz Ticaret'in sponsorluğunda gerçekleştirilen Sadece Futbol programında transfer dönemini, Ömer Erdoğan tercihini ve oyun sistemini konuştuk Gökhan Aklan'la birlikte. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. O zamana kadar hoşçakalın.